Herkese merhaba arkadaşlar, ben Talat. Biliyorsunuz size Hyundai Kona Elektrik'le ilgili videolar çekiyordum. İki hafta önce aracımı sattım ve yeni bir araca geçtim. TOGG T on F sipariş ettim. İki gün önce teslim aldım. Teslimatla ilgili video çekemedim, vaktim kısıtlıydı. Bundan sonra sizlere TOGG T on F ile ilgili tecrübelerimi göstereceğim. Aracı şöyle bir kısaca inceleyelim. Şöyle kapısını bir kapatayım. Mardin rengini seçtim. Urla ile Mardin arasında kalmıştım. Şu an anahtar cebimde olduğu için kapıları kilitledi, aynaları kapattı. Urla ile Mardin rengi arasında kalmıştım. Hazır araçlarda benim isteğime uygun Mardin vardı, Urla yoktu. O yüzden bunu tercih ettim. Ama rengi oldukça güzel. Fotoğraflardan daha güzel hatta. Araba biraz heybetli. Kona'dan buna geçince parklarda falan zorlanıyorum. Henüz tam alışamadım ama zamanla alışırız herhalde. Cam tavan opsiyonu var. Meridyen yok. Meridyen de olsun isterdim ama hazır araçlarda meridyenli seçenek olmadığı için hem cam tavan hem meridyenin olduğu, ben cam tavan tercih ettim. Gerekirse ileride ses sistemini sonradan da taktırabilirim diye düşündüm. Yani ses sistemini karşılaştırırsak Kona'yla, Kona'nın yanında biraz kötü kalıyor. Ama fena da değil. Yani çok yüksek sesle müzik dinlemiyorsanız, ortalama bir ses arıyorsanız bu hali de yeterli. İçini gösterelim. Anahtarsız girişte şuradan kapıları açabiliyorsunuz. Aracı almadan önce Facebook gruplarına, ekranlar geliyor şu an, kayıt oldum. Kullanıcıların tecrübelerine baktım. Yani çok fazla şikayet de vardı, memnun olan da vardı. Benimkinde çok şükür şu an için hiçbir problem yok. Yani bir yazılım sorunuyla veya herhangi bir şeyle şarj olmama gibi bir sorunla karşılaşmadım. Şöyle içine oturalım. İçini bir göstereyim. Şu an aksesuar modunda, oturunca hemen beni tanıdı. Merhaba Talat Ceyhun dedi. Gez navigasyonumuz yüklendi. Şöyle arka tarafa çevireyim.
Araçla ilgili zaten bir sürü video var. Ben de tecrübelerimi paylaşacağım. Yakıtını paylaşırım. Ne yakıyor? Konaya göre bir tık fazla yakıyor. Ama izlediğim T on X videoları kadar da fazla yakmıyor. Yani ikisinin arasında diyebilirim. Ağırlığından dolayı. Bir de şöyle bir şey fark ettim. Şehir içinde Kona on kilovatlarda yakarken bu on üç on dörtlerde yakıyor ama rüzgar direncinin düşük olmasından dolayı çok yüksek hızlara çıkarsanız, atıyorum yüz ellili hızlarda giderseniz Kona'dan daha fazla yakmıyor. Yani otoban, tam otoban hızları için yapılmış bir araba rüzgar direncinden dolayı. Uzun yol tecrübelerimi aktaracağım. Haftaya bir uzun yol planımız var. İzmir'den Bandırma'ya. Sonrasında şarj hızı ile ilgili videolar çekeceğim ve ben bu arabayı finansman desteği kullanarak satın aldım. bir milyon yedi yüz bin lira kredi kullandım. Onunla ilgili de nasıl yapılır, nasıl başvurursunuz, çıkıyor mu, ne kadar sürede çıkıyor, süreç hakkında bilgiler vereceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.